Günaydın. Günaydın. Bugün şampiyon oluyoruz. Pazartesi günündeyiz. Cemil Hoca meşgul bugün. Salona gitmiyoruz. Onun yerine yalnız idman yapacağız. Şimdi aşağı inip kardiyo yapacağım. Hiç nesim yok. Ama bizi bozar mı? Bozmaz. O yüzden ineceğiz aşağı, kardiyomuzu yapacağız. Geleceğiz, güzel güzel kahvaltımızı yapacağız. Ve kız kardeşim gelmiş kuzenlerinde. Onunla biraz takılmaca abi kardeş. Belki onları kayda alırım veya almam bilmiyorum. Ayırma bağlı ama. Ya mekik, ısınma, stabilite, mobilite falan filan yapacağız. Bir de üstüne yarım saat koşu. Koşu bandındayız yarım saat boyunca. Ama şöyle olacak, 20 dakikasını jogla normal koşmanın arasında bir koşuyla tamamlayacağım. 10 dakikasını da yürüyerek ama eğimli bir yürüme. Hani yakmak için yağları 10 dakikasını da öyle bitireceğiz. İcabında. Hayat zor Bekir ben. Ama biz zor günlerin adamıyız. Çeker mi lan bize? He? Bak bak bak, şımara bak. Kandırayım mı onu bir? Biraz öpek. Alo. Gel oğlum gel. Gel hocam gel. Lonka gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Yok. Oyun modunu açtı. Lan bizimle eğleniyor lan. Bizim buralarımız çok mu açılmış ya? Merak ettim. Giden giden gel giden. Adana sıcak derler. Ey kardeş gel gidek. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan emmi? Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Adana sıcak derler. Gökçe Hanım'ın yanına gidiyoruz. Ne yapıyorsun lan ergen? Ne kadar üzülürsün ölsem?
Çok.
Ne kadar çok? Sen bir güzelleşmişsin, niye öyle?
Glow up geçirdim.
Biraz bok bulaşmış yüzüne, o kadar. Onun harici güzelleşmişsin. Düzgün çiğne lan sakızını, şaplan yersin ha.
Tamam.
Artist.
Dur.
Durduk. Hepimiz durduk şu anda. Hepimiz durduk, Gökçe'nin saçını düzeltmesi bekliyoruz.
Dur oğlum, sıkıştım ya.
Alanya mıdır peki?
Alanya'dır.
Bacımlan voltasal mıdır?
Ne?
İşte anlamazsın. Bunlar bilmediğin kelimeler.
Montasal ne demek?
İşte bilmezsin.
Anlamını söyle işte.
Bilemezsin işte.
Tamam söyle, sen de bilmiyorsun bunu.
İşte bilmediğin şeyleri konuşmayacaksın.
Kedi, kedi edit. Güneşleniyor.
Yürü lan.
Şu sakızı çıkaracağım, dur.
Neyi çıkaracaksın?
Sakız.
Gel şurada küçük çöp var. Hiç elini kirletme. Bak şurada küçük çöp.
Ya bir tane kuş alırsa ağzına onu, ölürse senin yüzünden.
Suya attım kanka.
Ya bir tane balık gelirse ta denizden buraya atlarsa ve onu yiyip ölürse.
Şaka yapıyorsun. Hangi balık gelip oradan buraya atlayacak?
Ya senin attığın sakız şu anda o orayı tıkarsa ve elektrik tesisatını bozarsa ve bir tane adam da o elektrik tesisatı bozuldu diye elini suya değdirdiğinde elektrik çarparsa ne yapacaksın?
Ünlü oluruz. Çok kritik şeyler konuşuyorsun.
Kritik.
Kritik.
Gel. Şimdi tadım testi yapacağız. Gökçen'e bakalım beğenmiş mi? İlk defa tadacak şimdi. İç bakayım. Evet.
9. 10 üzerinden 9.
Neden 9 peki? Bir puanı nereden kırdınız?
Acı biraz. Evet.
Ondan dolayı mı?
Evet. Evet.
Gelmiyor lan bu. 0.
Ne
4. 10 üzeri 4.
4 mü? Ne için?
Ben çok tatlı sevmem.
Bunu deneyeceğim.
Bunu dene bakayım.
Nereden deneyeceğim bunu?
Ben bu kapakla içmiyorum ama tut bakayım, kapağı çıkartayım.
Bismillah.
Besmelemizi de çektik. Ne oldu?
Bir sıfır. Evet. <clears throat> Evet.
Cinayet işim değil. O yüzden 10 üzeri 8 diyorum. Double double shot ekstra demeyi de unuttum. O yüzden 10 üzeri 8.
Benlik değil ya.
Vay be, büyüdüm de seninle kahve içmeye geliyoruz.
Ben kahve içmiyorum yalnız.
He? Yani olsun. Sonuçta bir şeyler içmeye geldik.
Ben sarışın değilim yalnız.
Büyüdüğünde geldik. Ben böyle bir terbiyesiz bir çocuk değildim ama sen terbiyesiz bir çocuksun.
Tamam. <laughs> Bir şey diyeceğim.
He.
Zilleri çalıp basıp kaçalım mı?
Şimdi mi? Bunları içtikten sonra mı?
Evet. Heh. <laughs> Yapalım. Video çekelim hatta.
Eğer ziliniz çalınıp kaçılıyorsa biz değiliz. Bilginiz olsun. O biz değiliz şu an.
Aha.
Tamam hadi yapalım.
Aha.
<clears throat> Söz.
Söz ver, söz ver. Aa.
Ben ama korkarım böyle şeylerden. <laughs>
Biz ne yapıyorduk biliyor musun? Benim zilleri basıp kaçma.
Bu bir suç duyurusudur bu arada, bilginiz olsun. Sayın yetkililer.
Adam mı artık bilmiyorum. Tamam mı? Sonra kadın bir bağırıyor.
<laughs>
<laughs> Bir daha yaptık. Sonra bizim bir kaçışımız yapacağız, tamam.
Tamam yapacağız.
Söz ver.
Söz. Erkek sözü.
Bakın size şahitsiniz burada elim bak el tokuşturduk. Atmazsan var ya.
<laughs> 20 rekat namaz kılınıyor ya.
Evet. 20 değil 8.
20 rekat. İşte herkes namaz kılarken genellikle çoğunlukla şu namazın sonuna kadar kalıyorduk. Arkada işte birimizin tableti oluyordu. Birimizin ne bileyim o zaman ne vardı hatırlamıyorum oyun olarak. Oyun oynuyorduk falan. Teyzeler falan var üst kat. Gülüyorduk falan böyle. Bir gün Harun Hoca yakaladı bizi.
Ya günah günah.
Bütün dümeni tutan benim. Bütün her şeyi yapan benim ama suçu başkasına atmıştım. Harun Hoca'nın dayak yemiştim. İşte sen aralarında en akıllısısın falan. O zaman bir tek Kur'an'ı bilen benim. <laughs> Karizmamız var yani. En aklı başında olan sensin. Niye işte bunu yapıyorsun falan. <laughs> Küllenmiş değil, küllenen aşk.
Küllenmiş lan o.
Küllenen.
Hayır.
Cengiz Kurtoğlu. Küllenen aşk.
Hayır, küllenmiş aşk.
Küllenen aşk.
Arat lan.
İddiaya girelim.
Küllenmiş aşk.
Tamam, kazanırsam ne yapacaksın? Ne vereceksin kazanırsan? Ne yap biliyor musun kazanırsan? Ben eşeğim diye bağır şurada.
Sen ne yapacaksın biliyor musun?
Ama gidip ta gidip yolun ortasında bağıracaksan ben eşeğim diye.
Hayır, ne yapayım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Trafiğe götür beni. Ben şeyden yayadan geçerken böyle anyan seo yapacağım, sonra gideceğim.
Her şeyi mi? Alanya'ya Kore kültürünü getirdim. <laughs> Neymiş?
Abiye karşı gelinmezmiş.
Lan neymiş?
Abiye karşı gelinmezmiş.
Düzgün söyle.
Ama Kore kültürünü getireceğim yani.
Alanya Kore kültürünü getiriyoruz. <laughs>
Emir Cihan. Emir Çan.
Emirçan. Kullanıcı adım öğrenildi ya. Roblox'taki kullanıcı adım öğrenildi.
Boom var. 2 tane. Horecini boom. Sonra ne var? Hatırlamıyorum.
<laughs> Çıktı Teyla.
Orada.
Nukleara Dinosaura. Bunu söyleyebilen abin var.
Evet.
Tamam. Gurur duyuyor musun yani benimle?
Evet. Oyunda ortak olacağız var ya. O petler ne kadar ediyor biliyor
Bu kadar muhabbeti çektiğimiz. Biraz da özel kalsın.
musun? Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Zilleri çalıp böyle.
Buradan abine kandırılan güzel kız
Mal mısın?
var da.
Ne?
Emir Vici.
Emir Vici kim oğlum? Arkadaşın mı?
Değil ama arkadaş olmak istiyorum ama o beni istemiyor.
Ünlü mü?
Ünlü.
Avraz.
<laughs> Çok seversin ama ya.
Var ya.
Onun da ismi Emirhan.
Tam iç artık. Sallanıyor ya eşek. Bunu senin ağzına sokarım.
Olur.
Olur. Aç ağzını.
Sen de şaplağı yersin. Bence makul bir anlaşma. Sona kalan dona kalır.
Allah belanı versin.
Sen dona kal. Dona kal hadi. Kalksana kızım, sona kaldın sen, Allah Allah.
<laughs>
Dona kal git.
Emir Sıra'a benziyorsun.
Neye?
Dingil.
Fasulye sırığı mı?
Evet. Dingilleşmişsin.
Aha az önceki kedi.
O değil lan.
Oo bak.
O değil. Harekete gireceğin aramız.
Bu gergin bir kedi ama ya. Niye bu kadar gergin bir kedi?
Bilmiyorum.
Bu havaların hastasıyım ya. Hava güzel değil mi?
Evet.
Nefes almak güzel bir şey mi?
Evet. Manyak bu ya.
Bir anda peki kucaklayıp seni havuza atsam ne yaparsın? Böyle bak kucaklayıp şöyle atsam şöyle.
Saçından tutar boğarım seni. Eliyle evinin kapıştığı gibi.
PlayStation sattım ben bu arada. Söylemiş miydim?
Ne?
PlayStation'ı sattım.
Evet.
Alayım mı sana bir tane?
Para.
İster misin?
Olur. 5.
Buradan sayın yetkililere sesleniyorum. Bana sponsor olun, kardeşime PlayStation alayım. Olsunlar, söyle sponsor.
PlayStation değil, bilgisayar.
Bilgisayar mı toplasınlar? Tamam buradan söyle.
Evet.
Sponsor olun bize de.
Lütfen sponsor olun. Bilgisayar hayalim. Kameranın önünde ağlarım.
Bütün ne kadar marka varsa hepsini mailine göndereceğim bu videoyu, biliyor musun? Sırf sana bilgisayar toplasınlar diye.
Hı.
Eyvallah mıdır?
Eyvallah.
Bak sana bir şey mıdır dediğimde öyledir diyeceksin.
Eyvallah.
Mesela eyvallah mıdır dediğimde sana eyvallahtır diyeceksin.
Hı hı.
Veya öyle midir dediğimde öyledir diyeceksin mesela, anladın mı? Mantığı. Şimdi bir daha baştan alıyoruz. Eyvallah mıdır?
Eyvallah'dır.
Heh. Aslan. Aslanın kardeşi de aslan olur mu?
Sen olur.
Heh.
Fıstık. Sen Kral Baldwin biliyor musun? Ya cüzdanlı kral. Baldwin. Dördüncü Baldwin.
Tamam.
Savaşmış.
Hı.
Sıkıntı kardeşim ya.
Emir Vici'ye söylesene. Beraber diyeti bozalım. Söyle. Abi de abimle diyeti bozma videosu gelsin lütfen.
Abi demeyeceğim.
Tamam.
Kusura bakma.
Emir Vici de
Emir Bici midirsin nedirsin? Abimle diyeti boz. Sinirliyim ona.
biraz gergin. Vallahi içine balgam atarım he. Atayım ama. Vallahi tükürdüm.
Ant. Ant.
Bu sefer ben içemem. Tamam vallahi tamam. Bak daha vaktimiz var. Daha
Piyasa yapıyoruz. Piyasadır.
Oğlum. Animiş kardeş gelmiş oğlum. Kardeş gelmiş oğlum. Bacı gelmiş oğlum. Yabancı değil o.
Çok yakından ki.
<laughs> Bir şey yok oğlum, bir şey yok bacım, bir şey yok bacım.
Hadi bırakalım.